yirmi yedi sıfır beş iki bin yirmi üç. Bakın çocuklarımın yanına geldim. Yine Allah razı olsun arkadaşlar, buraya da ziyaret etmişler. Mama bırakmışlar, su bırakmışlar sağ olsunlar. Biz de gelerek onlara kemik getirdik. Ha bu çocuğumu hatırlıyorsunuz değil mi? Ayağın sakat. Babam. Kızım. Yine ayaklarına kurban oldum benim. Bebeğim. Nasılsın aşkım benim? He? Canını ciğerin yerim. Sana ne oldu? Sen susadın mı oğlum? Hadi su mu içeceksin? Hadi su iç. Hadi iç kızım. Ayağına kurban olayım ben senin. Afiyet olsun kızım. Afiyet olsun çocuklar. He? Biz böyle mutluyuz. Bak birisi de orada maşallah. Yandın mı oğlum?
Şifa istemem balından, bırak beni bu halımdan.
Suyunuzu için ha. He? Afiyet bal şeker olsun size. Hayır. Şşş. O çocuğa kızmak yok. Döverim seni. Çocuğum zaten yarım.
Razıyım açan gülünden, yeter dikenin batırmasın, yeter dikenin batırmasın.
Değil mi benim aşkım? O zaten yarım. Bak ayağına. Ben ayağına kurban olurum. Ona dokunan beni karşısında bulur lan. Mahkeme vurarım. Sizi cezaevine atarım bak. Artistler. Değil mi kızım? Değil mi aşkım benim?
Gece gündüz bu hizmetin şefaat.
Annem annem. Annem annem annem. Ayağına kurban olduğum benim.